Bekir abi de ölmüş. Öldü daha doğrusu, bakıyordum ben.
Neredeydi ceset? Abi ceset neredeydi diyeceğim de yeşilin mikrofonu yoktu değil mi?
Ee, birini elememiz lazım.
Abi beni suçluyor da ben aşağıdaydım, hatta yanımda kim vardı orada biri, Weapons'taydım hatta.
Ya peynirle bilmem de olabilir. Hakkı.
Abi ben aşağıdaydım zaten de şu an o yanımda galiba peynir mi bir şey yapıyordu sol aşağıda. Abi kameralar nerede ben onu bile bilmiyorum. Yani bilmemi hiç görmedim zaten. Ama map'i iyice dolaştım, o tünelden bile geçtim. Yeşili hiç görmedim.
Aynen. Harita zaten bir cins.
Pe-
Nereden nereye geçiyorum, kime nereye varıyorum bilmiyorum bile.
Abi
Aşırı derece karıştırıyorum.
peyniri, peynir ve Araf Killer'ı gördüm bir yerlerde ama yeşili hiç görmedim abi.
Abi hani şu e, e, nasıl desem, toplantı bittikten sonra bulunduğumuz konum var ya.
Evet.
Onun hemen sağ tarafında abi şey var. Bakıyorsun böyle admin gibi e, yaşayanların ya da yaşamayanların kim olduklarını gösteriyor. Kalp atışlarını falan.
Vallahi bilmiyorum ben haritayı.
Ona bakıyordum. Bekir abi öldü. Ondan sonra da işte şey öldü. Ben bilmem ne peynirden çok şüpheleniyorum.
Abi zaten ikisi muhakkak beraber dikiyor çünkü bak peynir. Çünkü şu an iki imposter var. Birini asmamız lazım abi.
Ben
Aynen.
Sonra da diğerini asacağız.
ben bilmemden oyumu kullanıyorum. Bilmeme verdim ben.
Bilmem mi?
Bilmem tamam.
Tamam.
Evet, peynirle bilmem.
Helal olsun bu arada.
Bak.
Bu arada imposterların